Evet arkadaşlar, şimdi tekrar buradayım. Arkadaşım aradığı için videoyu durdurmak zorunda kaldım. Onun için arkadaşlar bunu ikinci olarak da atacağım arkadaşlar.
Hadi kalkalım mı?
Şimdi kalkıyoruz arkadaşlar galiba. Evet, sonunda kalkabildik arkadaşlar. Gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan çıktım, manzaraya bakacağım. <gasps> Çok güzel. Anne ya, karşıya baksana, şurada bir fotoğraf çekineyim de geleyim ben. Arkadaşlar karşıda çok güzel bir yer var. Ama insanlar var. Ben nasıl şimdi fotoğraf çekineceğim? <laughs> Arkadaşlar şuraya bir bakar mısınız? Çok güzel. Bakar mısınız arkadaşlar? Şimdi burada fotoğraf çekineceğim. Evet arkadaşlar, şimdi iki tane fotoğraf çekindim. Burası çok çok güzel. Bakar mısınız? Burada çiçekler falan var. Arkadaşlar. <laughs> Tamam, şimdi bir kere de beni babam çekti. Bağcım bağ. <laughs> Tamam. Bağcımı da bağladım arkadaşlar. Şimdi gidiyorum. Şöyle BC'yi de gösteriyor burada. Aa, çok güzel. Tamam arkadaşlar, şimdi burada da bir fotoğraf çekindim. Size bunu ikinci part olaraktan atacağım ama olsun. Çok yoruldum. Hayır. <laughs>
Oturalım bir yere, ayağım çok ağrıyor ya. Giden mi galiba?
Arkadaşlar şimdi parka geldim. Şimdi biraz da ben burada oynayacağım. Ondan sonra gideceğiz. Galiba. Şuraya tırmanabilir miyim acaba? Elimde telefon var. Tırmanamam ki. Mecburiyetten merdivenlerden çıkacağız. Oy. <laughs> Hangisine kayalım? Bundan mı lan? Bundan kayalım. Oy. Korkuyorum. Allah'ım. Kaydım vallahi. Hadi gelin ya, şeye binelim. Salıncağa binelim. Salıncak sırası bekleyeceğim de şimdi. Şimdi salıncağa biniyorum. Tabii eğer binebilirsem. Hayır.
Oh! Sırtıma vurdum. <laughs> Baba düşürdü. Benim çok acıdı. Sallanamadım. Ay çok acıdı. Arkadaşlar benim buraya çıkmam lazım. Şuradan bizim sizinle çıkmamız lazım. Böyle çıkıyor. Hadi. Geçişi mükemmel şu. Evet. Bunu da geçtik. Hadi. Evet. Bunu da yaptık. Şimdi son olarak da tutunmak kaldı. Bekleyin. Çıktım. Şimdi bundan yapmaya çalışacağım. Ama telefon elimdeyken hayatta yapamam bakın. Hayatta yani. Korkuyorum. Sizi ben yere bırakayım. Tamam, ondan sonra da kayayım. Bakın durun şöyle. Nasıl yapsam? Şöyle dursanız. <laughs> Ben korkuyorum. Ne? Ben yapamayacağım arkadaşlar. Neyse şu kaydıraklardan kayayım. Başka da hiçbir şey yapmayayım. Bakın burada da var ama yapamıyorum nedense. Şimdi ben bu kaydıraktan kayacağım. Ah! Elektrik çarpıyor. Mükemmel bir kayış. <laughs> Kalkamıyor. Hadi gelin buna binelim tek başıma. Gel tık tık. Şimdi ne yapalım? Şuraya tırmanalım mı? Tırmanabilirim ben bence buraya.
Merdivenden çık ama bak çocuklar seni örnek.
Güzel. Tamam. Benim için eğlence bu kadardı. Evet arkadaşlar biz şimdi gidiyoruz. Ben daha fazla uzatmayacağım. O yüzden kapatıyorum. Bye bye.